Yepyeni bir tarif videosuyla daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ön izlemeden de gördüğünüz üzere kat kat çıtır çıtır çok güzel bir tarif hazırlayacağız. Tarifimize geçmeden önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Öncelikle hamurumuzun mayalı karışımını hazırladım. Bunun için bir buçuk su bardağı kadar ılık sütün üzerine birer yemek kaşığı toz şeker ve mayayı ekleyerek karıştırdım. Ardından bir kenarda mayamızın aktifleşmesi için beklemeye aldım. Diğer taraftan beş su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kasesinin içerisine alarak üzerine bir çimdik tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şöyle orta kısmına da bir çukur açtıktan sonra üzerine iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Öncelikle şöyle bir karıştıralım. Yani yumurtaları içerisinde çırpalım. Ardından beklemeye aldığımız mayalı karışımı üzerine ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ta ki hamurumuz toparlanana kadar. Eğer hamurunuz çok cıvık kalırsa az miktarda un ilavesi de yapabilirsiniz. Kontrollü eklemekte fayda var. Hamuru spatula ile biraz karıştırdıktan, yani toparladıktan sonra elimle hızlıca yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz ne çok yumuşak ne de çok sert olmamalı. Ortalama altı yedi dakika boyunca güzelce yoğurdum. Elastiki bir kıvam aldırdıktan sonra hızlıca tezgahın üzerine alıyorum. Tekrar şöyle bir toparladım. Ardından bir hamur kartı yardımıyla sekiz eşit parçaya bölüyorum. Kestiğim parçaları elimle hızlıca beze haline getiriyorum. Bu aşamada hamur elinize çok fazla yapışmaması lazım. Eğer yapışırsa un kullanabilirsiniz. Bezelerimiz ortalama küçük bir patates boyutunda olmalı.
Tamamını hazırladıktan sonra tepsimizin üzerini unlayalım ki dinlenme aşamasında yapışmasın. Ardından hazırladığımız hamurları hızlıca üzerine alalım. Hemen tezgahı da şöyle bir toparladım. Üzerini örttükten sonra beş dakika kadar bu şekilde dinlendirdim ki hamur biraz yumuşasın, açarken benim için kolaylık olsun. Öncelikle tezgaha biraz un serpiştirdim. Ardından hamurlardan bir tanesini tezgaha alıp üzerini tekrar unladıktan sonra merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Hamur yapıştıkça un ekleyebilirsiniz ama çok da fazla un ilave etmenizi tavsiye etmem. Bir tanesini açtım. Diğerini de aynı şekilde açmayla işime devam ediyorum. Ve bu şekilde hamurların tamamını aynı ölçülerde açmaya çalışacağım. Tek sadece ikisini gösteriyorum ama diğerlerini de aynı şekilde açtım. <laughs> Yani aklınızda bulunsun. Tamamını açtıktan sonra hamurlardan bir tanesini tezgaha aldım ve üzerine oda sıcaklığında yumuşamış tuzsuz tereyağını sürüyorum. Bu tarif için, e, tamamen yumuşak sıvı halde, yani eritilmiş tereyağı, sı-, sıvı yağ ve de zeytinyağı uygun değildir. Özellikle katı yağ kullanmanızı ve birazcık yumuşamış olmasını tavsiye ederim. İkinci hamuru üzerine aldım. Kenarlarını bu şekilde eşitliyorum. Hem düzenli hem güzel görünmesi için hem de çalışırken sizlere kolaylık olması adına mutlaka bu uygulamayı yapın. Yani bir diğerinin üzerine yerleştirirken kenarlarında diğer hamur ile güzelce eşitleyin. Bu şekilde tüm hamurların aralarına tereyağı sürerek üst üste yerleştireceğiz. Ben birkaç tanesini yağlayıp o şekilde gösteriyorum ama, e, aklınıza herhangi bir soru işareti kalmasın. Tamamını detaylı bir şekilde göstermeye ne benim <laughs> zamanım yetmez ne de sizler, e, izlerken, e, sıkılırsınız açıkçası. O yüzden de ben onları tek tek göstermiyorum. Bazen sorular gelebiliyor. Ancak tek tek göstermiyorum ama ne diyorsam odur. <laughs> Yani aralarına tek tek tereyağı ben sürüyorum, hazırlıyorum. Ama olabildiğince videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Bu şekilde geriye kalan hamurları da yavaşça üst üste yerleştirdim. Sonuncu hamurumuzu yerleştirdiğimizde üzerine tereyağı sürmeyeceğiz ve o şekilde devam edeceğiz.
Hamuru diğer tarafına çevirmek için öncelikle üzerini biraz unladım ki diğer tarafına çevirdiğimde diğer tarafı tezgaha yapışmasın. Bu tarafına da tekrardan biraz un sürdüm. Altındaki hamurum biraz, e, kısa kalmış olabilir düşüncesiyle tersine çevirdim bu arada. Hem de o dinlenme aşamasında diğerlerini üst üste yerleştirirken altında, e, böyle nemleme olabilir.
Hamuru hiç dinlendirmeden soğuk yağ ile devam edelim.
Yani o yüzden mutlaka sizler de öncelikle üzerini unlayıp sonra tekrardan diğer tarafına çevirerek o şekilde açmaya devam ederseniz işiniz garanti olmuş olur. Bu arada hamuru yuvarlak değil, olabildiğince dikdörtgen bir şekilde açalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş açtım ve bu aşamadan sonra çok fazla un kullanmamaya çalıştım. Öncelikle kenarlarını çok ince bir şekilde kesip çıkartalım. O hamurları da birbirleriyle birleştirip o şekilde poğaça gibi de pişirebilirsiniz veya aralarına içlik yerleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi dört parmak aralıklı olacak şekilde hamuru, e, önce şeritler halinde, yani uzununa keselim. Ardından enine ikiye bölelim. Ve artık şekil vermeye hazır hale geldi. Bu arada üzerine yağ, e, sürmeyi unutmuştum. Tekrardan üzerini yağladım. Yağladıktan sonra hamurlardan bir tanesini elimize alalım. Parmaklarımızın orta kısmına yerleştirelim. O üç tane ortada kalan büyük parmaklarımız, işaret ve yüzük parmaklarımız içte kalacak şekilde elimize hamuru dolayalım. Aynı videoda gördüğünüz şekilde hafiften de uzatırsanız şekli çok daha güzel olur. Ardından ikiye katlayalım. Şöyle dışa doğru çeviriyoruz. Videodan zaten aydın bir şekilde görünüyor. Bekletip veya yavaşlatıp o şekilde de izleyebilirsiniz. Böyle bir şekil aldı gördüğünüz gibi. Hemen kenara koydum. Bir tane daha gösteriyorum. Bu arada hava bugün özellikle çok fazla sıcaktı. O yüzden tereyağı olabildiğince yumuşadı. Elime çok fazla yapışmaya başladı. Hamura şekil verirken de biraz zorlandım. Eğer siz de yaparken hava çok sıcak olursa, e, o zaman hamuru biraz buzdolabında dinlendirip tekrardan işleme devam edebilirsiniz. Bu arada tarif Azerbaycan mutfağına ait. Tarif orijinaliyle bu şekilde. Yalnız ben birazcık da pratik hale getirdim.
Ve de, e, tavada değil, yani yağın içerisinde değil, fırında pişirdim. Daha önce orijinal tarifi de sizlerle paylaşmıştım ve de çok çok sevilmişti. Ancak herkes keşke tavada değil de fırında olsaydı diye yorumlar yazmıştı. Ben de bunu dikkate alarak fırında da denemeye çalıştım ve gerçekten de çok çok beğendiğim için sizlerle de paylaştım. Tamamına şekil verdikten sonra fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Üzerlerine sıvı yağ sürdüm. Daha kızarmış güzel bir görüntü elde etmek için. Eğer tereyağınız sade yağ ise sade yağ da sürebilirsiniz. Ve artık hazır oldu. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkardım. Bir beş dakika dinlendirdikten sonra bu şekilde artık hazır oldu. Katları tek tek sayılıyor. Müthiş güzel ve çok lezzetliydi. Eminim sizler de denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bazı tariflerde sona geldiğimde çok da fazla konuşmaya gerek olmuyor gerçekten. Çünkü görüntü her şeyi gösteriyor. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Eğer tarifi denerseniz denedikten sonra deneyecek olanlara fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni videolu tariflerim için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açmanız yeterlidir. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğenebilir, kaydedebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki video tarifimde tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ne kadar güzel, bakar mısınız? Sımsıcak ama katları tek tek ayrılıyor.